Merhabalar, nasılsınız? Umarım herkes afiyettedir, bir sıkıntı yoktur. Sizlerden kendi kombinlerinizi yollamanızı istedim bana. Türkiye'de iyi giyinen ya da iyi giyinmeye çalışan çok fazla insan varmış. Bunu tekrar tekrar her gün fark ediyorum. Üstüne konuşacağımız şeyler var. Keşke şöyle mi olsaydı, böyle mi olsaydı diyeceğimiz nüanslar var. Onlardan bahsetmek için hemen başlıyorum. Erkeklerin daha fazla çizgili gömlek giymesi lazım. Kendini biraz challenge etmeleri lazım bu konuda. Duble manşetli gömlekleri de artık daha fazla görmek istiyoruz. Ey tekstil firmaları. Erkeklerin kullanabileceği çok az sayıda aksesuar var. Kol düğmeleri onlardan biri. Ve bu arkadaşımız çok güzel kullanmış. Ben armalı kol düğmelerini beğeniyorum. Aslında İngiltere'de, Amerika'da daha popüler bu armalı kol düğmeleri. Ben yüzüğü de çok beğendim. Ben biliyorsunuz mühür yüzüklerini seviyorum. Saat tam olarak göremiyoruz ama yine kahve tonlarında bir şey tercih edilmiş. Büyük ihtimalle kravatla tonlarını yakınlaştırmak için. Benim gözüme çarpan ya kravat, böyle bir deri görüntüsü var kravatta. Bilmiyorum materyalini ama görüntü olarak deriye benziyor. E, değildir diye tahmin ediyorum. Bir de kravat gamzesi yok. Kravat gamzesi olsa daha üç boyutlu, daha tatlı bir görüntü ortaya çıkabilirdi. Oscar Wilde gibi değil mi? Oscar Wilde'a çok benziyor. Aynısı. Kürk var galiba üstünde bir de yani. Belki bu Oscar Wilde şeyi bile olabilir, cosplay bile olabilir. O kadar benziyor değil mi? Ben yeleği nereden aldığını çok merak ettim. Yelek çok güzel bir yelek. Kruvaze yelek tercih etmem. Ama takımda falan yani ekstra bu odd waistcoat dedikleri türden yeleklerse o zaman bunlar çok iyi seçenekler ve renk olarak da çok iyi. Bordo'nun çok güzel bir tonu. İnsan düşünmeden edemiyor. Pantolon çok mu kombinden alakasız yani kesim olarak? Aslında ince pantolonlar o dönemde vardı. Figürü daha ince uzun çıkarmak için. Ama materyal açısından diyorum. Çok aksesuar kullanımı da yok. O yüzden üstüne konuşulacak aslında çok da bir şey yok. Ama genel olarak ben beğendim. Ya özellikle bu renkleri falan erkeklerin daha çok kullanması lazım. Cesur bu kombin. Ayakkabılar kahve olsaydı daha mı iyi olurdu kürkten dolayı? Daha iyi olabilirdi. Can Bey bir içerik üreticisi aynı zamanda. Mühendis olduğunu söylemişti bana. Onun birkaç fotoğrafını aldım, birkaç kombinini aldım. Kruvaze takım elbiseli olan kombin. Benim ne diyeceğimi biliyorsunuz. Ya kombin güzel. Kruvaze takım aslında zaten baş başına güzel bir element. Ama burada tabii gömleğin yakası çok bariz. İliklenmemiş galiba. İliklenmemiş gibi görüyorum. İliklendiyse de e, gömleğin yakası büyük. O yüzden bir de kravat aşağıda kalmış. Bir orada bir boşluk var. Böyle okuldan çıkan öğrencilerde falan, liseli öğrencilerde bazen onu görürüz böyle. Bunalıp açıyorlar kravatı. Öyle bir görüntü var. Ben üçgen kravat formundan çok hoşlanmıyorum. Onun dışında ayakkabıları falan da göremediğimiz için mendil olması hoş. Bir rozet var orada. O Can Bey'in diğer kombinlerine bakalım. Bence daha başarılı kombinleri var. Bu, bu, bu çok güzel bir kombin. Her zaman ceket giymiyoruz. Her zaman kravat takmıyoruz. Takmadığımız zaman da böyle kombinler yapmamız lazım. Bence. Kendi açımdan konuşuyorum. E, yine renklerden korkmamanın ne kadar aslında güç getirdiğini görüyoruz bir kombine. Turuncu nasıl patlatmış, ne kadar hoş olmuş. Bu kombin aklınızda yer edebilecek bir kombin ama pantolonun kalıbı çok iyi. Pileler çok iyi. Derin bir pile var. İlk pileden bahsediyorum. İkinci pile o kadar derin değil. Örgü kemer kullanılmış. Yani kış dışında kullanacağınız kemerler örgü olursa Tekstür katar, görüntüye bir güzellik katar. Lütfen tercih edin ama ne diyeceğimi çok iyi biliyorsunuz. Ayakkabılar. Ayakkabılar sneaker tercih edilmiş. Beyaz sneakerlar. Benim hoşuma gitmiyor sneaker ayakkabılar. Onun yerine burada kemerle aynı renk bir loafer ayakkabı görsek, belki suede görsek çok daha derinlikli bir kombin olabilirmiş. Ama bu halde de çok güzel kombin. Yüzde de tanışma fırsatımız olan, uzun süredir muhabbetimiz olan bir arkadaşımız, genç bir arkadaşımız. Üstteki takım ısmarlama bir takım. Manisa'da diktirdiğini biliyorum. Hatta kendisi de terzilik öğrenen bir arkadaşım. Güzel. Kurvaze takımlarda bindirme payının, yani iki düğme arasındaki ilikle yanındaki sahte düğme arasındaki ben aralığa dikkat ediyorum. Benim de başta çok yakın diktirdiğim, sanki monoymuş gibi diktirdiğim takımlar vardı. Bunların açık olması, daha aradaki mesafenin fazla olması makbuldür takım elbise için. Bir bilek cebi var. Bu çizgili bir kumaş. Ben yakından da gördüm bu kumaşı. Güzel yün bir kumaş. Duble paçalar var. Ayakkabıyı bilemiyorum. Ben kurvaze takımlar hani çok klasik oldukları için daha klasik ayakkabılarla, acaba derby mi bu ayakkabı diye hani çok şey yapamadığım için, ama Oxford'sa sıkıntı yok. Yoksa kravatın bağlanışı, gamzesi, tekstürü falan çok hoş. Herhalde bir düğün münasebetiyle giyinilmiş. Şimdi benim sevmediğim bir şeyden bahsetmek istiyorum size. Yani bu, bunun aksini söyleyenler de olabilir ama onları dinlemek istiyorsanız onları dinlersiniz. Kravat takılacaksa siyah gömlek giyilmemesi lazım. Çünkü genel olarak nasıl ki bir resme baktığımız zaman hani aydınlık içerisindeki koyu elementler göze çarpıyorsa bu Rönesans tablolarında, cartlarda, curtlarda, kravat gömlek ilişkisinin de öyle olması lazım. Aslında gömlek ve takım elbise ilişkisinin de öyle olması lazım. Beyaz bir gömlekle daha farklı olurdu. Krem tonlarında bir gömlekle daha da farklı olurdu. Siyah üstüne siyah çok John Wick, çok bar fedaisi intibaı uyandırıyor bende. Ee, o yüzden ben tercih etmiyorum şahsen. Kravat bağlaması falan çok hoş arkadaş. Çok güzel renk tonları. Ben üstündeki ceketin vintage bir ceket olduğuna eminim. Güzel taşımış. Ortamla da çok harmoni içerisinde. Ben olsam neyi farklı yapardım? Yani sanırım gömleği yaka düğmeli bir gömlekle değiştirip aynı kombini yapardım vallahi. Yani bir de mendil eklerdim buna. Ama mendilsiz de gitmiş mesela. Çünkü o vibe'a giriyor. O vibe da var yani. Pantolonun rengi de çok güzel. Kalıbı da büyük ihtimal çok güzel pantolon. Hani ayakta olmak için çok bir şey söyleyemiyoruz tabii. E, pantolonun yüksekliği çok güzel. Rengi çok güzel. Büyük ihtimal kesimi de çok güzel pantolon. Ee, burada ben kravatı çok beğenmedim. Bilmiyorum. Bir de tabii yani kravatın yakayla uyumu. Yakanın evet yani eğer tab collar yani alttan ilikli ya da kravat iğnesi kullandığınız bir yaka değilse bu yakanın cekete değmesi lazım. Orada boşluk kalmaması lazım. Çocuk reyonunda satılan gömlekler gibi oluyor o küçük yakalı gömlekler. Ama ben yapmaya çalıştığı şeyi çok beğendim. Cep mendili, hareketli bir cep mendili kullanmış. Mesela kravatı çıkarsa, gömleğin iki düğmesini açsa ve bu kombin aslında çok tatlı bir kombin olabilir, bahar aylarına tercih edilebilecek. Bu arkadaş da benim yüzde tanıştığım İzmir'den bir dostumuz, terziye gelip gittiği sürelerde tanıştık. Özellikle bu animasyon karakterlerin olduğu kravatlara özel bir ilgisi olduğunu, alakası olduğunu biliyorum. Ben onun yüzüne de söylüyorum.
Onun seçtiği yaka tiplerine double Windsor kravat düğümü olmaz. Yani burada da yakanın altına kalmış kravatın yarısı. Ama mesela kravatla ceketin rengini tutması falan filan benim hoşuma giden detaylar. Ama mesela ne yapardım? Mesela bir kırmızı bir element var kravatta. Büyük ihtimalle karakterin deseni. Kırmızılı bir mendille ben patlatmayı tercih ederdim. Bu arkadaşlar da çok objektif yorum yapamayacağım. Çünkü benim on yıllık arkadaşım, dostum. Takımı da dedim gel biz sana bizim terzize dikelim. Bizim terzize dikildi bu yelek pantolon ikilisi. Hanımefendiler için öneri olsun diye aldım. Bu, bu çok güzel bir kombin. Ben bayılıyorum. Mesela ayakkabısı, çantası, lacivert çizgili bir kumaşa, kumaştan diktirmiştik. Çok güzel. Tek pile yaptırtmıştım galiba o dönem baskı kurup. Bu çok güzel. Ya mesela bunun içine gömlek de de olur. Böyle de olur. Tek yelekli de olur. Ama erkekler siz tek yelekle çıkmayın. Aman. <laughs> Siz gömlek giyin içine boğazlı kazak falan da olur bu arada. Kışın boğazlı kazakla çok güzel olur bu takım. Bu arkadaşa sormak lazım bu parçaları nereden aldı? Vintage kıyafetten bahsediyorum. Ee, Spear Collar dediğimiz bu Goodfellas'ta falan vardı. Joe Pesci'nin giydiği gömlekler gibi. Bunlar hiç kravatın düğümünün neredeyse hiç görünmemesi üzerine tasarlanmış yakalar. E, mafya vari şeyler. Sanırım bond manşet var gömlekte. Çizgili bir gömlek. Bu, bu gömlek inanılmaz ilginç bir gömlek. Ben hikayesini çok merak ettim. Kombin çok güzel bir kombin. Çok güzel bir kombin. Ama sanırım pantolonun dökümünde bir şey var. Kumaş yeterince ağır olmadığı için de olabilir. Sanki böyle hafif bir kumaşmış gibi geliyor bana. Deniz ne diyorsun? Kumaş daha ağır böyle yünlü bir kumaş olsa sanırım dökümü daha iyi olur. Çünkü yan taraf biraz dönmüş. Pantolonun yanında böyle bir sıkıntı var. Ee, ayakkabılar two tone, bir loafer, spectator. Çok iyi. Ceket de yüzde doksan vintage çünkü artık dörde bir kruvazeler neredeyse yok. Ya ben inanılmaz beğendim. Ne güzel yakıştırmış kendine. Burada bazı konuşmamız gereken şeyler var. Takım elbise dar bu arkadaşa. Bir beden büyük olmalı. Alıp kolunu falan büyük ihtimalle uzun gelir. Tadilat ettirmek lazım. Onun dışında kruvaze takımlarda, ceketlerde de öyle. E, düğmeli yaka tercih etmemek lazım. Çünkü düğmeli yaka spor bir gömlek çeşidi. Kruvaze takımlarda giyebileceğiniz en klasik takımlardan biri. Bir de mendil kaybolmuş. Koyu takım üstüne koyu bir mendil tercih edilmiş. Açık bir mendil tercih edilse göze daha iyi gelebilirdi. Aslında ceketin oturuşu falan da aslında fena değil baktığınız zaman. Arkadaşım ben diğer fotoğraflarını biliyorum. Aslında güzel giyinen bir arkadaşımız. Gömlek yakasının cekete değmemesi gibi bir sorun var. Gömlek kravat tercihini beğendim. Yani mavi üstüne daha koyu bir mavi çalışıyor kombinlerde. Paça uzun gelmiş. Onu söyleyeyim. Paçada genellikle arkadaşlar asıl sorun pantolonun uzunluğundansa paçanın dar oluşu oluyor. Yani o birikmesinin sebebi o oluyor ayakkabının üstünde. Onu biraz daha rahatlatırsanız, daha geniş paçalı pantolonlar tercih ederseniz o break dediğimiz pantolon dökümü daha iyi görünebilir. Bir de böyle takım elbiselerde, daha resmi ortamlarda ben bağcıksız ayakkabı pek tercih etmiyorum. Formalite olarak da yani smokine giyeceğiniz e, opera ayakkabılarından ayrı tutarak tercih edilmez. Kadın takipçilerimiz de var. Onlar da klasik giymek istiyorlar. Bana takip edebilecekleri diğer içerik üreticilerini soruyorlar. Lütfen biliyorsanız siz aşağıya yazın. Hanım arkadaşlar artık bizden daha iyi giyiniyorlar. Yani klasik parçaları da bizden daha iyi kombinliyorlar. Bu, bu, bu kombin benim çok hoşuma gitti. Monokrom, böyle koyu tonların kullanılması. Ama tabii şey, Bunu şu yüzden aldım. Broş çok iyi. Herhalde büyük ihtimalle broş o. Kaliteden dolayı çok anlaşılmıyor ama e, hanım arkadaşlar için bu aylarda tercih edilebilecek en iyi aksesuarlardan biri de broş. Bakın yine aynı hanım arkadaşımız kravat kullanıyor. Beyler lütfen, lütfen, lütfen. Kravat kullanalım. Hanım arkadaşlar fular olarak kullanıyorlar. Çok da iyi yapıyorlar ama biz asıl amaçlarına uygun şekilde kravat olarak bağlayıp kullanmalıyız. Çok iyi takım. Çok iyi kombin. İnanılmaz bana Reagan, Ronald Reagan vibe'ı verdi. üç düğmeli. üç düğmeli takım çok az görüyoruz artık. Daha çok görmemiz lazım. üç düğmeli takımlar güzel parçalardır arkadaşlar. İliklemeyi bilirseniz gönül rahatlığıyla giyebilirsiniz. Ortadaki düğme iliklenmiş. Üstteki de iliklenebilirdi ama çok daha şık olmuş bence. Duble manşet gömlekler var. Benim bu kombine değiştireceğim hiçbir şey yok. Bence üst tarafı bu kadar zevkli kombinleyen birinin aynı şekilde ayakkabıyı da çok zevkli seçtiğini düşünüyorum. Cep mendili olsaydı, hatta beyaz bir cep mendili olsaydı da kurtarırdı. Ama mesela e, kravattaki diğer bordo tonları alacak bir mendil de çok tatlı olabilirmiş. Bravo valla, ben çok beğendim bu kombini. Bu esinlenilmiş gibi değil mi Tony, Tony Soprano'dan? Çok çok benziyor şey olarak. Pantolonun kalıbı çok hoş. Kemerle ayakkabıyı eşlemiş. Çok güzel olmuş. Altın bilezikli bir saati var. Vintage bir saat büyük ihtimalle. Polo yaka tişört. Evet, artık de kullanılmadığı için bu cepler gömlekte de şeyde de tercih edilmiyor. Zaten formal bir kıyafetse, yani gömlek ve şey için konuşuyorum, orada cep olmaması lazım. Bu gayri resmi gömleklerde olur cep. Bir şey taşımanız gerektiği için. Bir şey söyleyeyim. Bir de şey olsaymış. Kemerin tokası da altın olsaymış ya da saati şey seçseymiş. Düz çelik rengi. Burada arkadaşımız askıyla kayışı falan uydurmuş. Güzel olmuş. Yine tabii gamze olmamız falan ama kravatın inceliğinden dolayı bu tarz, bu incelikte kravatlarda gamze yaratmak bir tık zor. Bir de e, kravat iğnesi çok yukarıda. Onun amacı kravatı yerine sabit tutmak, hani çok oynamasını engellemek olduğu için daha ortalarda tutturursak amacına uygun olur. Şeyi söylemek istiyorum. Bu askılar aslında yurt dışında da prova askısı olarak kullanılıyor. Bu klipsli olanlar. Daha provalarda, pantolon provalarında içeriye düğme dikilmediği için kıskaçlı olanlar kullanılıyor, klipsli olanlar kullanılıyor. Bunlar çıkıp böyle attığı için çok tercih etmeyin bence. Yani dışarıda size zor anlar yaşatabilir. Bunun yerine düğmeli pantolon askılarını direkt düğmeli pantolon askısı şeklinde internette aratarak bulup alabilirsiniz. Ya baktığınız zaman hoş, güzel, evet. Eldiven artık kullanan da çok az insan görüyoruz. Eldiven de görmek istiyorum ben kombinlerde. Ben İzmir'de yaşadığım için kullanamıyorum. Ee, ama paltonun şey kolu kısa. Daha da uzun olması lazım. Yani altından ceket meket giydiğiniz zaman da onların görünmeyecek. Hepsini kapatacak vaziyette olması lazım ki dışarıdan, yağmurdan, kardan korusun kıyafetinizi. Kovboy çizmeleri. Kovboy çizmeleri kullanılabilir tabii ki. Elbette ne istiyorsanız giyebilirsiniz. Bunları kullanırken de paçası daha geniş pantolonlar tercih etmemiz lazım ki ayakkabıyla, çizmeyle uyumlu şekilde olsun. Bu arkadaş şöyle yapmış. Bravo vallahi. Ne kadar şıksınız diyeceğim kombinlerden biri. Sadece işte siyah bir ceketle hani kahverengi bir çizme, bilmiyorum. Bilmiyorum, daha daha farklı renk bir ceket tercih ederdim. Bir de ayakkabıya biraz bakarsa hani badem yağları, cartlar, curtlar Cilalar. Bu ayakkabının değerini bilmek, ona göre kullanmak lazım. Benim hemşerim Antalya'dan muhabbetimin olduğu bir arkadaş. Hmm, inanılmaz şık. Çok şık. Bana özellikle yazdığı mendilim de vardı bu kombinde diye. Mendille görsem herhalde on üstünden on verirdim. Çok güzel bir kombin. Benim de tercih ettiğim türde Winchester yaka bir gömlek. Çizgili bir gövdesi var gömleğin. İnanılmaz güzel. Bakın mesela kontrast var burada. Aslında cekette pantolonun rengi aynı klasman gibi görünse de bir fark var. O fark güzel yapıyor kombini. Ayrı ayrı kombinlendiğini görüyorsunuz. Alttaki pantolonun rengi kravatın ana tonlarıyla uyumlu. Çok şık. Kravat inanılmaz güzel. İnanılmaz güzel. Ee, büyük ihtimalle vintage bu kravatta. Kravat iğnesi, yüzükler. Ben Alparslan'ın tarzını çok beğeniyorum. Mesela düğmeli askılardan kullanmış. Ne kadar şık, ne kadar farklı görünüyor. Duble manşeti var. Kol düğmeleri de antik olduğunu söylemişti. Eminim onlar da zevkli seçilmiştir. Burada bir hırka kombini var. Hırka benim de e, kışın çok soğuklarda kullandığım bir parça. Giyiyorum, üstüne bir ceket atıyorum. Tweed ceketlerden atıyorum. Burada yaka aksesuarları fazla. Kötü, kötü anlamda söylemiyorum. Yani bir yaka iğnesi var, burada bir kravat iğnesi var falan filan. Pantolonun düğmelerinin hırkayla eş olması, yani aynı tonlarda olması çok tatlı. Burada ayakkabıyı ben değineceğim. Ayakkabı keşke daha ince tabanlı, daha, daha rafine bir şey olsaymış. Ama tonlar falan bence sırıtmamış, güzel yani. Trench coat'u görmeseniz, bilmeseniz bile tarihini, askeri bir parça olduğunu bu kombinden çıkarabilirsiniz. Bu postacı çantası, altında yine askeri tonlardaki pantolonu, kahverengi ayakkabıları falan. E, amacına uygun çok tatlı bir kombin olmuş. Ben ben çok beğendim. Trench coat da çok güzel. Bu, bu mükem, mükemmele yakın bir kombin. Tabii renkleriyle oynandığı için gerçek renkleri bilemiyorum. O konuda yorum yapamayacağım ama e, kalıplar açısından kalıplar çok çok iyi. Yani yakanın genişliği, mendil, kravat, torba cepler çok güzel. Vallahi bravo. Bir cosplay mi var bilmiyorum. Bir Peaky Blinders şeyi mi var? Tonlar çok güzel. Kalıplar tabii farklı çalışılabilirmiş. Pantolon güzel. Yani ben bu kadar break seviyorum paçada. Paltonun kolu büyük gelmiş. Bayağı büyük. O mesela tarzda daraltılarak da kullanılabilir. Galiba paltonun bir düğmesi de kayıp. O düğmeler de değiştirilebilir. Ee, ama kombin olarak ben beğendim. Güzel. Ee, mavi gömlek giyer miydim bilmiyorum. Büyük ihtimalle krem tonlarında ya da beyaz bir gömlek tercih ederdim. Bu çok tatlı, çok güzel bir kombin. Altında yine açık tonlarda ince fitilli bir kadife pantolon var. Mesela bu tip trikolar içeriye sokulabilir. Çok kalınları sokmayın lütfen. Kalın örgü trikoları, hırkaları, quarter zipleri. Ama bu gidebilecek bir parça ve ne güzel bir smart casual kombin olmuş. Yani smart casual anlatılırken ben mesela bir videoda anlatacak olsam bu fotoğrafı emsal olarak gösterebilirim. Bravo. Güzel de bir saat, çok çok iyi gidermiş. Böyle temiz kadranlı, siyah bantlı bir saat. Bu, bu iyi bir kombin. Benim janram değil ama çok iyi bir kombin. Filmde kostüm departmanı giydirmiş gibi. Örgü kravatlar bu tip kombinlerde çok işinize yarar. Kullanacaksanız daha casual çünkü daha spor kravatlar. Yeşil tonlarında bir ceket var galiba. Böyle bir haki yeşil gibi. Çok güzel ama asıl değinmek istediğim şey bizim çoğunlukla gördüğümüz kemerler aslında kot kemerleri. Şimdi bu arkadaş da kotla kullanmış. Bu yüzden sıkıntı yok. Ama kalın kemerler, geniş kemerler klasik pantolonlarla gitmez. Ondan hakikaten iki, böyle iki santim falan kalınlığında, üç bile değil aslında, iki santim kalınlığında kemerler kullanmak lazım. Bu çok güzel bir kombin. Mesela altına spor ayakkabı yok. Hani spor olmasına rağmen yine deri bir ayakkabı tercih edilmiş. Bence böyle olmalı. Daha şık görünüyor. Samet abi de e, benim gibi erkek giyim üstüne e, içerik üreten bir içerik üreticisi. Ben Samet abinin kombinlerini beğeniyorum. Şimdi neden beğendiğimi de söyleyeyim. Böyle üniformamsı, yanlış yapması zor kombinler tasarlıyor kafasında bence. Hani böyle zamansız şıklık sağlayacak şeyler. Ve bir aksesuarla, bir parçayla onu patlatıyor. Mesela lacivert takım elbise. Çok iyi. Beyaz gömlek. Hata yapmanız çok çok zor. Ama kalıplarını iyi yakıştırıyorken de pileli pantolonlar da tercih ediyor biliyorum. Ve pembe bir mendil patlatmış kombini. Bence inanılmaz güzel görünüyor. Yani hakikaten çok güzel görünüyor. Saat alanında aktif olduğunu bilmiyorum. Yani saat falan da çok hoş. Yani bilezikli bir saat. Bakın ikinci kombinde de onu görüyoruz. Yani monokrom üstü, lacivert üstüne lacivert, altı gri. Bu zaten lacivert blazer ceket, gri pantolon, erkek üniforması diye tabir edilen hani çok çok uzun süredir erkeklerin tercih ettiği bir kombin. Çok güzel süet bir loafer. Yine altına beyaz sneaker giymemiş. Ne yapmış? Süet bir loafer, penny loafer giymiş. Çok güzel. Bu kombin de çok güzel. Evet, biraz bohem bir tarz. Burada bir artık buna ne diyelim Deniz? Şal mı? Çok güzel. Aslında unisex şeyler bunlar. Çok daha şu an için kadın giyimiyle özleşmiş olsa da unisex. Vintage bir ceketi var. Kadife mi? Kadife olabilir. Başka başka bir şey de olabilir, evet. Bu dört düğme falandır ya da üç düğme. Bu palto bu ya. Palto, palto. Toprak tonları kombinlenmiş. Toprak tonlarını ben bu yüzden öneriyorum. Çünkü birbiri arasında çok kolay kombinleniyorlar. Onun arasında bu sonbahar renklerine sahip bir şal var. Bağlanmış böyle sanki rastgele bağlanmış gibi sprezzatura bir şey olmuş. Şapkayla, gözlükle. Abi vibe'ı var kombinin. Vibe'ı var. O da hissediyor. Giyerken o da hissediyor ve kameraya yansıyor. Bu, bu önemli zaten. Yapmacık değil. E, o yüzden ben bu kombini beğendim. Ayakkabı da umarım kahve tonlarında güzel bir Chelsea bot çok iyi gider. Bir Bal- Balmoral bot çok iyi gider. Çok güzel kombin. Bence hakikaten güzel kombinler gördük bugün. E, üstüne de erkek giyimi üstüne de konuşmamız için bize bir fırsat oldu. Bir alan sağladı. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda ne görmek istiyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.